Dyson'la haftanın nefes aldıran anlarını değerlendirelim Emre Özcan'la birlikte. Özellikle derbinin öncesindeki görüntüler gerçekten çok güzeldi. Hem Fenerbahçeli taraftarların hazırladığı koreografi, hem yönetimin hazırlıkları, sahaya çıkan futbolcuların isimlerinin lazerle yazdırılması güzel bir görsel şölen oluşturdu. Evet. Derbi çok güzel başladı. Dyson'la haftanın nefes aldıran anlarında birinci sırada bunu değerlendirmek istedik. Futbolcular arasında da aslında tam bir derbi sertliği vardı ama oyuncuların hem öncesinde hem maç içerisinde hem de maç bittikten sonra birbirlerine olan yaklaşımları çok çok pozitifti. Kerem, Barış Alper maçtan önce ısınma esnasındaki görüntüleri bu. Semedo ve Lemina arasında da birbirlerine olan paylaşımları vardı. Aynı takım için savaşmıyoruz ama sana olan sevgim aynı kalıyor koca adam şeklinde bir yanıtı var Lemina'nın. Günün sonunda her şey sevgi ve saygıdan ibaret kardeşim şeklinde.
Aa, bu çok güzelmiş ya. Bunu görmemiştim ben.
Evet. Wolverhampton'da beraber oynamışlardı biliyorsun. Eski takım arkadaşları.
Aa, tabii tabii, doğru doğru.
Evet, birbirleriyle buraya geldiklerinde de ailecek de görüşüyorlar.
Doğru.
Bugün yapmış oldukları paylaşım bu da çok güzel. Derbinin ardından Dyson'ı haftanın nefes aldıran anlarında değerlendirmek istedik. Sane Galatasaray adına en çok konuşulan isim oldu. Fenerbahçe'de de Jhon Duran doksan artı altıda Fenerbahçe'nin e, beraberlik golünü atan isimdi. Şimdi geçelim Trabzonspor'un galibiyetine. Fatih Hoca mutludur çünkü ezeli rakipleri berabere kaldı. Doğal olarak haftanın kazanan takımlarından bir tanesi de Trabzonspor oldu. Ama Muçi'nin attığı gol hafızalarda muazzam bir frikik golü. Geçen haftada maçın en iyi oyuncusuydu.
Ne vuruyor ya topa?
Son Konyaspor galibiyetinde de muazzam bir gol attı frikikten. Selçuk Hoca'yı da burada tabii ki öne çıkarmamız gerekiyor. Çünkü Kocaelispor Lig'in yeni takımı, tabii ki Türk futbolunun önemli kulüplerinden birisi, köklü kulüplerinden birisi. Şehir olarak da yine bir futbol şehri. İlk sekiz maç iki beraberliği vardı. Fakat oyun olarak bize aslında skora yansıtabileceği bir şeyleri gösteriyordu. Ki bu masada gerek Emre ile beraber gerek diğer programlarımızda da hep konuştuk. Yani bir şeyler olacak bu Kocaelispor'dan. Eğer Selçuk Hoca ile ısrar edilirse oyun çünkü bunun sinyalini veriyordu. Ve nitekim son sekiz maça bakıyoruz bu kez. beş tane galibiyeti var. S- e, sadece Başakşehir'e kaybetti bir sıfır ve bununla birlikte Göztepe'yle de deplasmanda sıfır sıfır berabere kaldı. E, bu haftada Gençler Birliği'ne bir sıfır mağlup ettiler ve Selçuk Hoca'yı da haftanın nefes aldıran anlarının içerisinde değerlendirmek istedik. Son olarak da Göztepe'nin Antalyaspor deplasmanında bir sıfır mağlup duruma düşmesine rağmen geri dönüşü ve ligin şu anda yirmi altı puanla dördüncü sırada yer alması haftanın nefes aldıran anlarının bölümünde Göztepe'ye de yer vermemizi sağladı.